Merhaba arkadaşlar, Magazin Tur kanalıma hoş geldiniz. Az önce Doğukan Güngör'ün kendi hesabında paylaştığı bu haberi sizlerle paylaşmak istedim. Seyircinin gönlünde taht kuran Kızılcık Şerbeti dizisinin oyuncuları muhteşem görüntüleri var. Muhteşem kareler. Mutlaka izlemelisiniz. Öyle bir Ali Sunal moderatörlüğünde Brand Week İstanbul 2023 TD diye Ceren Yalazoğlu, Karakoç, Doğukan Güngör, Müjde Uzman ve Ali Sunal'ı bu şahane oturum için teşekkür ederiz diye başlıkla Doğukan Güngör kendi hesabında paylaştı. Bu karelerden size muhteşem görüntüler getirmekte devam edeceğim. Lütfen siz de takipte kalın. İzlemeyi, paylaşmayı unutmayın. İyi seyirler. Hoşça kalın arkadaşlar.
Ana su ver.